Bossy. Karşına bizi düşünüp al, yüzünde izi taşı ya da tek şansın var, sormam bir daha. Devam et saklanarak yaşamaya. Karşına bizi düşünüp al, yüzünde izi taşı ya da tek şansın var, sormam bir daha. Devam et saklanarak yaşamaya. Yutar seni bu mahalle, buraları terk et. Kesik şişem içi dolu Coca-Cola Fernet. Serbest, atış burada serbest. Dayanamazsın, yaparım suratına sert test. Bırakmam işimi sakata, ulaşamazlar kanıta. Farelere aldım kapına, döneme döneme yok acıma.
Yaradır, vurmadığım hala bende yaradır. Yusuf Yusuf edenit, abisini aratır. Sen önden başla Bossy, mesafeyi kapatır. İki top, iki piç, ne çok iyi ararız. Ama nasıl kafamız? Bugün de mi her gece olduğu gibi yalanız? Döndürmedi başımı, oldurmadı kafamı. Sikimin ananı sen atabilirsin yalanı. Biz boğuyoruz yılanı.
Alırım benim olanı, ödüllendireceğim kaybettim beni bulanı. Yazı mı yoksa tura mı? Ona göre sokacağım kasa turamı.
Alırım benim olanı, ödüllendireceğim kaybettim beni bulanı. Yazımı yoksa turamı, ona göre sokacağım kasa turamı.
Karşına bizi düşünüp al, yüzünde izi taşı ya da tek şansın var, sormam bir daha. Devam et saklanarak yaşamaya.
Karşına bizi düşünüp al, yüzünde izi taşı ya da tek şansın var sormam bir daha. Devam et saklanarak yaşamaya. Bossy! Kimera?
Evet. Aslında e, ikisi de benim sev- dinlemeyi sevmediğim sanatçılar. Bossy ile alakalı bu fikrimi en son e, dinlediğimiz şarkı değiştirdi. Kanalda vardır muhtemelen o şarkı. O değiştirmişti fikrimi. Onun haricinde e, yani Bossy'yi artık dinleyebilirim kafasına gelmiştim ki bu şarkıda da güvence güzel söylemiş. O kirli okumasını sevmiyorum. Ondan dolayı birazcık rahatsız edici oluyor. Burada da var ama yani yine de e, o eski halinden eser yok şimdi benim gözümde. Kimera'yı da e, yine tarzından kaynaklı sevmiyorum. Şey tarzından, okuma tarzından kaynaklı. Yine aynı Bossy ile aynı aslında müziklerini sevmiyorum diyemem o açıdan. E, ben bana hitap etmiyor diyebilirim. Ama Kimera ile alakalı yani ben de aslında tam bir şey söyleyemiyorum. Böyle bir arada kalınmışlık var. Ne olacak bu kızın hali? Hani çıkacak mı, kalacak mı? Böyle bir arada gidiyor geliyor. Biri destekliyor mu, desteklemiyor mu? Böyle bir garip bir noktada kaldı yani. Urban'ın e, Bir garip bir hale bürünmesiyle beraber. Ne olacak ben de merak ediyorum. Fena bir şarkı değil, tatlı bir şarkı. Bakalım, umarım daha güzel şeyler görürüz ikisinden, ikiliden. İkisi beraber ayrı ayrı. Görmek istiyorum yani çünkü ne olacaklarını merak ediyorum yani. Şöyle bir bakıyorum. Bossy Reggae'nin babasıdır. Bu tarzda üstüne yok. Ee, Bossy eşsiz bir vokal. Hype'ladık. Piyasaya yön veriyoruz. Güzel. Bossy başka bir seviye. Klipte şarkıda çok iyi. Genel olarak insanlar da beğenmiş. Tebrik ediyorum. Ve geçiyorum.